Arkadaşlar günaydın. Spor ve macera dolu seyahat kanalı Fit Gezgin'e hoş geldiniz. Sonbahar turumuz aynı hızla devam ediyor. Dün Yedigöller'deydik. Yedigöller'de çok güzel bir anılar biriktirdik. Çok güzel bir seyahatimiz oldu. Biraz daha güneye geldik. Şu anda Afyon'dayız. Afyon'un Döğer kasabasında Frig Vadisi'ndeyiz. Frig Vadisi'nde gece geç saatte yine vardık. Crawler karavanımızı kurduk, yattık. Ama bu sefer birazcık daha zorlu oldu çünkü biraz fazla soğuktu. Yedigöller'de Crawler'ın ısıtması gayet yeterli gelmişti. Ama burada sıfırın altında derece, yani şu anda -2 derece. Gece herhalde daha da soğuktu, belki -5'ti. Ben biraz üşüdüm. Sevgili yönetmen, editör ve kameramanım zannediyorum kalın battaniyesiyle o soğuğu işlememiştir kendisine. Gün doğumunda kalktık, bir yandan kahvaltımızı hazırlıyoruz. Bir de drone uçurdum biraz. Drone'un şimdi gelmesini bekliyorum. Yolda geliyor. Burası Frig Vadisi. Frig Vadisi'nin iki tane önemi var. Bir tanesi tarihi, bir tanesi de jeolojik. Jeolojik anlamda baktığımız zaman gördüğünüz gibi burada aynı peri bacaları gibi, Kapadokya gibi kaya oluşumları var. Çok eski zamanlar içerisinde su, kum ve rüzgar ile daha yumuşak olan alt tabaka aşınmış, daha sert olan üst tabaka daha az aşınmış. Ve böylece doğal peri bacaları görünümü oluşmuş. Tabii bunun ülkemizde en geniş çapta ve en güzel görüldüğü yer Kapadokya. Ama ondan sonra ikinci sırada Frig Vadisi geliyor. Daha sonra Uşak'ta Kuladokya var. Bir de Doğu Anadolu'da bir yerde var. Vanadokya'ymış, Van'da varmış. Sevgili yönetmen rejilik yaparak beni uyardı. <laughs> Bir de Kapıkırı'da da yani tam böyle peri bacaları değil ama yine böyle benzer güzel oluşumlar var. Frig Vadisi çok geniş bir alan. Peri bacaları bir yerde toplanmış değil. Biz şu anda Döğer kasabasında Emre Gölü'ndeyiz. Gölün içerisinden böyle çıkmış olması güzel bir görüntü katıyor. Aynı zamanda buralar sonbaharda gelmiş görüyoruz. İşte sazlıklar, ağaçlar rengini almış ama tabii ki bir orman havası yok burası. Sonuçta Frig Vadisi bozkır. Frig Vadisi'nin tarihi öneminden de bahsedeceğiz ama izin verin şu drone'u bir şey yapayım, indireyim.
Limitleri zorlamayı seviyoruz kardeşim. <laughs>
Ne oldu öyle ya?
Ya şimdi şarjı çok az kalınca %8'in bile altına inince otomatik bulunduğu yerde inişe geçiyor. Esasında normalde öyle yaptığı zaman zaten %8 var. Yakınımıza çekiyoruz. Onu iptal edip getiriyorum ama bu sefer çok alçaktan çekim yapıyorum. 4 metre yüksekteydi. O sırada iptal edemedim. Hani iptal edene kadar yere inebilirdi. Acaba gölün üzerinde mi diye bir yandan <laughs> koştum, bir yandan kendime doğru getirdim. Kısa süreli birkaç saniyelik bir adrenalin yaşadık. Normalde drone'un kumandasının şuradan girişi var. Şuradan da iPhone'a giriyor. Dün Yedigöller'de elimden düşürdüm ve şu girişi kırılıp telefonun içerisine kaldı. Tırnakla çıktı neyse ki. Sonra kablo arayışına girdim <laughs> ama yani şuradan USB girişi var esasında alternatif olarak kumandanın. Onu unutmuşum tabii. Sonra hatırlattı arkadaşlara sorunca. Bu Mavic Air. Diğerlerini bilmiyorum. Ne yaptık Berkan? Kapatmadın mı?
Yok, kapatmadım ben.
Hadi kahvaltıya iş yapalım. Sen introya gir, biz kahvaltıya girelim.
Evet.
Şimdi Emre Gölü'nün yanında peri bacaları tırmanmaya başladık. Emre Gölü'ne kadar indik. Oradan baktık, yanda bu peri bacalarına geçiş var. Şurada kırmızı, sarı, yeşil çok güzel, aynı Nallıhan'daki gibi renk geçişlerinin olduğu bir kayaya denk geldik. Oradaki oyuğa girdik ve burada bir basamak var. Basamaklar gitgide dikleşiyor ama biliyorsunuz ki kaya tırmanışını severim. Oo, muhteşem bir manzara. Karavanımız burada. Gece orada kaldık. Şurası Yunus Emre Tekkesi diye geçiyor. Bu basamaklardan Emre Gölü'ne indik ve aşağıdan peri bacalarına tırmandık. Burada hakikaten çok güzel açılar var fotoğraf için. Bakın şu aşağıdan tırmandık ve burada bir delik kaya var. Şimdi yukarı çıkmak daha güvenli, aşağı inmek biraz daha riskli olduğu için yürüyerek karavana doğru. Tabii bu peri bacalarının oyulduğu dönemler hakikaten Friglerin burada yaşadığı dönemlerden bahsediyoruz. Yani Helenistik dönemin de öncesi. O dönem için zaten daha küçük çapta, küçük gruplar halinde yaşayan insanlar ev yapmak yerine, sıfırdan ev yapmak yerine bu şekilde yumuşak, bakın gayet yumuşak burası, yani küçük taşların bütünleşmesi şeklinde oluşmuş bir kayaç. Bu kayaçları oyarak içlerine kendilerine işte ev yapıyorlar. Bu şekilde çok daha hızlı barınak sağlamış oluyorlar kendilerine. Şimdi Döğer kasabasından çıkıyoruz, Emre Gölü'nden. Bir sonraki durağımıza Avdalaz Kalesi'ne doğru ilerliyoruz. Frig Vadisi dediğimiz alan Eskişehir, Kütahya ve Afyon'un ortasında bulunan çok büyük bir alan. O zamanki nüfuslara göre düşündüğünüz zaman bu kadar geniş bir alanda çok düşük bir nüfus yoğunluğu var. Ondan dolayı bakın bu peri bacaları ve peri bacalarına oyulmuş evler çok geniş aralıklarla konumlanmış. Kapadokya'daki Göreme veya Zelve gibi belli bir alan değil. Ama Üçler Kayası ve Avdalaz iki tane nispeten biraz daha fazla toparlanmanın, kümelenmenin olduğu bölgeler. Şimdi Avdalaz Kalesi'ne gidiyoruz. Üçler Kayası da Kral Midas'ın hazinelerinin, yani hazine dairesinin olduğu iddia edilen yer. Görüşürüz. Avdalaz Kalesi'ne giderken Bayramaliler Köyü'nden geçtik. Bayramaliler Köyü'ne daha evvelden de gelmiştim. Burası tam olarak peri bacaları yapısının içerisinde kalmış bir köy. Bu Bayramaliler Köyü'nde bir tane şöyle kale tarzı bir yapılaşma var. Buranın etrafında şimdi offroad yapacağız. Hazır madem offroad karavan kiraladık, bunu burada test edeceğiz ve bir offroad deneyimi yaşayacağız. GoPro'yu takacağım. Bir yandan da GoPro'yla kayıt alalım diye. GoPro'yu taktım. Haydi şimdi offroad'a. Arkadaşlar aracı offroad'da denedik. Benden geçer not aldı. Ben Hummer'la 6 sene Dubai'de offroad yapmıştım. Tabii orası biraz daha kumlu, biraz daha zorlu bir zemin. Gerçekten beklediğimden iyi performans gösterdi. Mitsubishi L200 zaten daha evvelden denemiştim. L200 çok başarılı offroad'da ama arkasında bu kadar fazla ağır alüminyum yük varken gerçekten başarılı. Avdalaz Kalesi'ne doğru devam edeceğiz. Yolda bu patikayı görünce dayanamadım, bir girdim. Şimdi yolumuza devam.
Şimdi Avdalaz mevkine geldik. Avdalaz Kalesi'nden hemen önce Ayazini metropolisindeyiz. Yani Ayazini eski şehrindeyiz. Burada bu tabela üzerinden size Frig yolunu da göstermek istiyorum. Ülkemizde Likya yolu çok meşhur. Likya yolu çok yürünen bir yol. Özellikle Özgür Ruh'a selam buradan tüm Türkiye'ye tanıtan. Karya yolu son zamanlarda son 2-3 yıldır yürüyenler var. Frig esasında en uzun bildiğim kadarıyla bu üçünün arasındaki yol ama çok popüler olmadı. Turizm yolu diye yol olarak da böyle taş yol yaptılar. Ama tabii ki deniz manzarası <laughs> olmayınca biraz çölvari yol olunca çok fazla talep de görmedi ama sportif amaçlı bence çok güzel olur. Esasında maratonda yapılıyor senede bir defa. Biz şu anda Ayazini Manastırı'nın önündeyiz. Buradaki yapılar, bu yapı milattan sonra 1000 yılında, yani Friglerden çok çok sonra Roma, Doğu Roma döneminde artık yapılmış bir manastır. Kayanın içerisinde çok güzel bir oyma var. Yani o dönemin şartlarına göre kubbe ve apsisler oyulmuş. Haç şeklinde orta kısım. Şimdi onu göreceğiz. İşte gördüğünüz gibi muazzam bir kubbe yapılmış. Kayanın içerisinde sanki normal bina yapılmış gibi içeriden baktığınızda çok düzgün şekilli bir kubbe var. Maalesef birçok tarihi ve doğa güzelliğimizde gördüğümüz abuk sabuk yazılar burada da gelenler yazmışlar. Görüyorum ki buranın yerlisi hatta Çavdarlı, çünkü Afyon'un.
Peki neden mezarları hep yerin altına böyle hani yaşadıklarını yerin altına gömüyorlar?
Enteresan esasında her yerde böyle değil. Normalde Roma şehir mimarisinde böyle değil. Roma şehirlerinde normalde nekropolis olur. Nekropolis dediğimiz mezarlık. Bu da şehirlerin çıkış taraflarında olur. Şehirler hemen dışında. O yüzden antik kentlere girerken ilk veya en son nekropolise denk geliriz. Burada neden böyle altı yapmışlar onu bilmiyorum.
Burası Avdalaz Kalesi. Frig Vadisi'ndeki son durağımız. Esasında burası kale amacıyla yapılmamış. Günümüzdeki apartmanlar gibi. Yaklaşık olarak milattan sonra 1000 yıllarında tahminen Doğu Roma İmparatorluğu zamanında, Bizans zamanında apartmanvari bir şekilde yapılmış. En altında mezar odaları, yukarısında yerleşim yerleri var. Ancak belli saldırılar olduğu zaman insanlar buraya sığınmışlar. Burayı kale olarak kullanmışlar. Ondan dolayı Avdalaz Kalesi olarak kalmış ismi.
Buralar ne içindir?
Ne içindir?
Onu soruyorum. Ne için kullanılmış olabilir mesela?
Manzara seyretmek için. <laughs> Spor ve macera dolu seyahat kanalı Fit Gezgin'i izlediniz. Teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve aşağıda yorumlarda özellikle Frig Vadisi hakkında bizim değinmediğimiz noktalar varsa bildikleriniz lütfen oraya da ilave edin. Böylece daha geniş bir bilgi haznesine sahip olmuş olalım.